Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. 9. sınıf soru bankasındayız. Konumuz su kazanım testi, test 1 arkadaşlar. Sayfa 31 oluyor. Birinci sorumuz, inorganik besinlerle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Tüm canlılar dışarıdan hazır olarak alıyorlar inorganik besinleri. Üreten canlı yok arkadaşlar. Ototrof, heterotrof bütün canlılar inorganik olan mineral madde, su, asit, baz, tuzu dışarıdan hazır olarak almak zorunda. Hücrelerin yapısına katılabilirler. Evet, inorganik besinlerimiz hücrelerimizin yapısında, ozmotik basıncın ayarlanmasında, enzimlerin yapısına katılarak düzenleyici görev yapma konusunda görev alabiliyorlar. Yapılarında karbon, hidrojen ve azot elementlerinin tamamını bulundurma demiş arkadaşlar. Bir defa karbon ve hidrojen beraber varsa bu bileşik inorganik değil, organik besin oluyordu. Organik bileşik oluyordu. Azot zaten hepsinde yok. Organik bile olsa bakın yok. Dolayısıyla böyle bir cümle zaten kurulamaz. Baştan yanlış yani. Onun için cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur. İkinci sorumuz, su molekülü hangilerinde görev alır diye sorulmuş. Vücut sıcaklığının dengelenmesinde su molekülü terleyerek örneğin derimizden ısı ve suyu atarak bu şekilde ne yapıyoruz? Vücut sıcaklığımızı dengeliyoruz arkadaşlar. Solunumda yıkılarak enerji üretilmesinde hayır, enerji veren besinlerimiz belli. Karbonhidratlar, proteinler ve yağların yapı taşları arkadaşlar bizim hücre içerisinde parçalanarak enerji üretmemizi sağlayan besinlerdir. Su enerji vermez. Yine zehirli maddelerin seyreltilmesi bakın, yani yoğunluğun azaltılması demiş arkadaşlar. Evet, su iyi bir çözücüdür. Aynı zamanda zehirli maddelerin de seyreltilerek idrarla atılmasında görev alır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 Denizli olarak bulunur. Üçüncü sorumuza bakalım. Kışın hava sıcaklığı sıfırın altına düştüğünde göller donar. Fakat buz tabakası gölün üstünü kapattığından buzun altında su canlılarının büyük bir kısmı yaşamına devam eder. Yukarıda açıklanan durumun oluşması suyun acaba hangi özelliğiyle daha fazla ilgilidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi üstü donuyor, altı donmuyor. Bakalım, öz ısısı yüksektir, geç ısınıp geç soğur. Arkadaşlar bu geç ısınıp geç soğuması dünyanın aşırı soğumasını ve ısınmasını bir anda engelleyen bir özelliktir. Bununla ilgili bir özellik değil arkadaşlar. Suyun buharlaşması her sıcaklıkta olur. Bu da bizim vücudumuzun vücut sıcaklığının ayarlanmasından, canlıların yine yaşadıkları ortamın ikliminin ayarlanmasıyla ilgili bir durum. Bu durumu açıklamıyor. Ama su sıvı halden katı hale geçerken evet hacmi artar, yoğunluğu azalır, suyun üstünde yüzer. Alt tarafların bu şekilde belki bir yorgan etkisiyle aşırı soğumasını engeller. Bu şekilde ne yapar? Sıvı ortamı korumuş olur. Onun için cevabımız Ceyhan olmalı. Su molekülleri farklı maddelerle adezyon kuvveti oluşturur. Yapışma kuvveti, suyun herhangi bir cisme yapışması arkadaşlar. Bu örneğin bitkilerde ksilem dediğimiz borular var, odun borular. Yukarıya doğru suların taşınması esnasında kohezyon. Sonra bakın suların şöyle kenara yapışa yapışa taşınması ise arkadaşlar adezyon kuvvetine örnek verilebilir.
Doldurmuş olduğunuz bir bardağın suyu doldurup da iyice böyle taşmıyor da böyle kubbemsi bir şey oluşuyor. Dikkat ederseniz bazen. İşte o kubbemsi şeyin oluşması da yine arkadaşlar adezyon kuvvetine bağlı. Su ne yapıyor? O bardağın kenarlarına yapışıyor. Hemen taşmıyor. Bu da bu durumu açıklar. Yukarıdaki durumu izah edemez arkadaşlar. Su polar yapıda olduğundan iyi bir çözücüdür. Evet, iyi bir çözücü olması maddelerin taşınmasından kanla olsun, işte kohezyon kuvvetiyle mineral madde ve suyun aynı zamanda bitkilerde köklerden yapraklara doğru taşınmasında olsun etkili olabilmektedir arkadaşlar. Ama bakın yukarıdaki durumu yine ne yapmıyor? Açıklamıyor. Onun için bize açıklayan durumu sorduğu için cevabımız Ceyhan olarak bulunur. Diğerleri doğru bilgi olabilir belki ama bu durumu ne yapmıyor? İzah etmiyor. Evet, dördüncü sorumuz su sıvı halden gaz haline geçerken ortamdan ısı enerjisi alıyor. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi suyun açıklanan özelliği sayesinde gerçekleşmiş olur diye sorulmuş. Su moleküllerinin arasındaki kohezyon kuvveti ile bitkiler topraktan mineralleri taşıyabiliyorlar arkadaşlar. Bunun gaz haline geçmesiyle suyun bilgisi yok. Kohezyon kuvveti ile ilgili bir durum. Terleme canlının vücut sıcaklığının ayarlanmasına görevlidir. Evet bakın su sıvı halden gaz hale geçiyor. Buharlaşıyor yani arkadaşlar. Terlerken de bakın bu olay meydana geliyor ve bu şekilde bizim ne yapıyor? Vücut sıcaklığımızı ayarlıyor. Ne yapıyoruz? Isınan vücut sıcaklığımızı bu şekilde soğutuyoruz. Çünkü ne yapıyor burada? Esnada ortamdan ısı alıyor. Yani bizden ısı alıyor. Bu şekilde buharlaşıyor. Vücudumuzu ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Soğutmuş oluyoruz. Metabolik artıklar suda çözünerek idrarla atılabilir. Bu suyun çok iyi bir çözücü olması, seyrelterek artıklardan kurtulması anlamına geliyor. Yani ortamdan ısı enerjisi alarak suyun sıvı halden gaz hale geçerkenki olayla yine bilgisi yok arkadaşlar. Besinlerin sindiriminde su kullanılırını da yine hidroliz reaksiyonları için söyleyebiliriz. Su harcanıyor mutlaka enzimlerin yanında ama yukarıdaki durumu yine ifade etmiyor. Bitkiler fotosentezle besin üretiminde su kullanırlar. Bunlar da suyu direkt arkadaşlar parçalayarak şu oksijeni atmosfere verirken hidrojenleri de oluşacak olan besinin yapısına katıyorlar fotosentez yapan canlılar. Ama yine bu yukarıdaki durumu ne yapmıyor? Açıklamıyor arkadaşlar. Açıklayan B şıkkında olduğu gibi terleme canlıların vücut sıcaklığının ayarlanmasına görevlidir cümlesi olmuş oluyor. Gelelim 5. sorumuza. Yeryüzünde karalardaki sıcaklık farkları çok yüksek olabilmektedir. Örneğin aynı anda kutuplarda sıcaklık eksi 70'lerde iken ekvator veya çöllerde sıcaklık artı 60 derece olabiliyor. Ama su ortamında ise fark bu kadar fazla değil. Okyanuslarda sıcaklık en düşük eksi 2'lerde, en yüksek ise artı 25'lere kadar çıkabiliyor. Yukarıdaki durumun oluşmasında suyun acaba hangi özelliğin etkili olduğu, en etkili olduğu söylenebilir. Arkadaşlar su Öz ısısının yüksek olması sayesinde geç ısınır, geç soğur. Dolayısıyla bir anda ısınıp bir anda soğumadığı için gece gündüz arasındaki bakın sıcaklık farkları bu şekilde bakın çöllerde olmasının sebebi karaların bir anda soğuyup bir anda ısınmasıdır. Ama sularda böyle bir durum söz konusu olmadığı için biz bu özelliğin suyun öz ısısının yüksek olmasından kaynaklandığını ifade edebiliriz. Donduğunda hacminin artması, suyun üst tarafta buz, alt tarafta sıvı olması ile ilgili bir durum. Bu durumu açıklamıyor. Moleküller arasında kohezyon kuvvetinin olması, ittirme kuvveti, taşınma, örneğin yüzey gerilimi böceklerin su üstünde yürümesini sağlamanın yanında bitkilerde suyun yukarılara doğru taşınmasında bakın etkiliydi. Yukarıdaki durumu yine açıklamıyor. İyi bir çözücü olması içerisinde bazı maddelerin kolayca taşınması anlamına geliyor. Yukarıdaki durum bakın yine açıklamıyor. Buharlaşırken ortamda enerji alması, bu da ortamı soğutması anlamına geliyor ki yukarıda öyle bir durum yine söz konusu değil arkadaşlar. Bu kara ve sular arasındaki farkı sormuş bize. Bu şekilde karalarda uçurum olup da sularda daha az olmasının sebebini sormuş. Bu da suyun öz ısısının arkadaşlar yüksek olması, karaların bir anda ısınıp soğuması, suların ise geç ısınıp geç soğuması ile ilgili bir durumdur. Bu da A şıkkıyla ifade edilir. Altıncı sorumuza geldik. Aşağıda şekilde gösterildiği gibi bazı su canlıları batmadan su yüzeyinde durabiliyor ve yumurtalarını bile su yüzeyine bırakabiliyorlar. Yukarıda görüldüğü gibi hayvanların veya yumurtalarının su yüzeyinde durabilmeleri acaba suyun hangi özelliği ile ilgilidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi suyun üzerinde bu vatandaşın yürüyebilmesi ve ayaklarının bakın şu suya bu şekilde bakın yapışması icabında ne ile ilgili? Biri adezyonla ilgili yapışmayı sağlıyor ayakların suya. Biri de bakın kohezyon kuvveti yüzey gerilimi ile ilgili. Yüzeye gelerek ne yapıyor? Kertenkelenin zorlanmadan suyun üzerinde yürümesini sağlamış oluyor. Dolayısıyla öz ısının yüksek olması ile ilgili bir durum değil arkadaşlar. İyi bir çözücü olması da bu durumu açıklamaz. Fotosentezde besin üretiminde kullanılması da bu durumu açıklamıyor. Ama moleküller arasında kohezyon kuvvetinin bakın bulunması işte bu yüzey gerilimini ve böceklerin veya işte bu kertenkele gibi hafif olan canlıların su üstünde yürümesini açıklıyor arkadaşlar. Farklı moleküller ile arasında adezyon kuvveti kurması. Şimdi farklı moleküller ile arasında adezyon kuvveti kurulması bacağının suya yapışması ile ilgili bir durum. Ama burada bize ne demiş? Su yüzeyinde durabilmesi demiş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın yürüyebilmesinden bahsediyor. O zaman ne olmuş olur? Direkt devreye kohezyon kuvveti arkadaşlar dahil olmuş olur. 7. sorumuza geçelim. Bitkiler ihtiyaç duyduğu mineralleri su ile alır. Suyun sağlamış olduğu faydaları yukarıda verilen özelliklerle ilgili eşleştiriniz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bitkiler ihtiyaç duyduğu mineralleri su ile alıyorsa arkadaşlar bu suyun çok iyi bir çözücü olması ile ilgili bir durum. Demek ki mineraller suda çözünerek taşınması kolay olmuş oluyor. Yani biri cevaplarımızı almalıyız. Deniz ve okyanuslar yavaş ısınıp yavaş soğuyorlar. İşte bu da yüksek özgül ısıya sahip olmaları, geç ısınıp geç soğumaları anlamına geliyor idi.
Su bitkilerin köklerinden yapraklarına kadar kesintisiz bir şekilde yer çekimine zıt yönde taşınması ise arkadaşlar hem adezyon hem kohezyon kuvvetiyle bakın borucuklardan yukarıya doğru taşınırken ne yapıyor? Hem bir sular birbirini ittiriyor kohezyon kuvveti, hem de sular bakın şu kenarlara yapışa yapışa icabında yukarı doğru taşınıyor. Bu da bakın adezyon kuvvetiyle ilgili bir durum olmuş oluyor. Cevabımız Adana olarak bulundu. 8. sorumuza geldik. Su polar kutuplu bir kimyasal yapıya sahip olduğundan iyi bir çözücüdür. Suyun polar yapıya sahip olması ile ilgili olaylarının hangilerinin meydana gelmesi gerçekleşir diye sorulmuş arkadaşlar. Bitkiler ihtiyaç duydukları mineralleri topraktan suda çözülmüş olarak alırlar. İyi bir çözücü olduğu için ne yapıyor? Bu şekilde minerallerin de suyla beraber alınmasını sağlıyor. Hayvanlarda yine kanın içinde çözülmüş besinler hücrelere taşınır. Bakın bu da yine kanın içerisinde çözülmüş olarak taşınması. Bununla ilgili bir durum arkadaşlar. İyi bir çözücü olması ile ilgili bir durum. Yine insanda metabolik atıkların idrar ile suda çözünerek dışarıya atılması da arkadaşlar iyi bir çözücü olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Cevabımız Edirne olarak bulunur. 9. sorumuz, su insan vücudunda 1, 2, 3 olaylarının hangilerinde görev alır diye sorulmuş arkadaşlar. Besinlerin sindirilmesi hidroliz reaksiyonlarında, suyla parçalanma reaksiyonlarında bakın su görevli oluyor. Enzimlerin çalışma ortamının sağlanmasında yine enzimlerin ortamda çalışabilmesi için en az %15 arkadaşlar ona su lazım. Bakın bunu sağlamış oluyor. Vücut sıcaklığının dengelenmesinde yine terlemeyle bakın suyun ısıyı atarak dışarıya vücut sıcaklığımızı ne yapıyoruz? Dengeleyebiliyoruz su sayesinde. Onun için cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. 10. sorumuz, suyun farklı görevleri verilmiştir. Buna göre numaralı görevlerin gerçekleştirildiği yapıların hangisi yanlış eşleştirilmiştir diye sorulmuş. Besinleri ve hormonları hücrelere taşıyan arkadaşlar kandır. Evet, bunu yapabilir. Metabolik atıkları seyrelterek vücut dışına atılmasını sağlayan da bakın yine böbreklerdir arkadaşlar. Bu şekilde görev alır. Su böbreklerde bu görevi yerine getirir. Vücuttaki fazla ısının uzaklaşmasını sağlayan arkadaşlar derideki terleme olayıdır. Kalple bunun ilgisi yok. Kalp çünkü dolaşımla ilgili bir organımızdır arkadaşlar. Sıvının dolaşmasını sağlar. Vücut ısısının fazlasını dışarıya atmada görevli değildir arkadaşlar. Cevap Ceyhan olmalı. 4. Organları dış etkilerden koruyan bizi yöneten arkadaşlar beynimizdir. Organlarımız da korunmasında görevlidir. Bitkilerde yeni bitkinin oluşmaya başlaması süreci olan çimlenmeyi sağlama. Evet arkadaşlar, tohum ne yapıyor? Çimlenerek yeni bir bitkiyi meydana getirebiliyor. Özellikle ilkbahar aylarında yağmurlar yağdıkları zaman tohum içine gelen su enzimlerin çalışmasını ne yapıyor? Başlatıyor. Bu şekilde içerideki tohum içerisindeki embriyo mitoz bölünmelerle yeni bitkiyi meydana getiriyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu.
Gelelim 11. ve bu testimizin son sorusuna arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde suyun moleküller yapısı şematize edilmiştir. Buna göre su ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir oksijen atomuna kovalent bağlar ile bağlanan iki hidrojen. Bakın şunlar hidrojen oluyor arkadaşlar. Şu oksijen oluyor, oluşmuştur. Doğru. Su molekülleri birbirlerine hidrojen bağlarıyla bağlanırlar. Evet, şu sular bakın kendi aralarında hidrojen bağlarıyla arkadaşlar bağlanıyorlar. Kohezyon kuvveti böyle oluşuyor. Bir su molekülü etrafındaki 4 tane suyla bağ kurarak kararlı bir yapı oluşturabilir mi? Evet, sular bakın bir araya gelip toplanarak bu şekilde arkadaşlar kararlı bir yapı meydana getirebilirler. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 Edirne olarak bulunmuş oldu. Bir dahaki derslerimizde, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum.